Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Ricoh printerlarda dosyayı tarama işlemini nasıl yaparsınız, bundan bahsedeceğim. Öncelikle dosya ortak sunucunuzda durabilir veya bilgisayarınızda durabilir. Yapmamız gereken işlem aygıt yönetimi altında adres defterine tıklamak. Tabii öncelikle yönetici olarak oturum açmanız lazım yönetici hesabıyla. Bu cihazları sıfır aldıysanız eğer yönetici adı admin, şifre kısmı ise boştur. Aygıt yönetimine giriyorsunuz. Adres defteri kısmına tıklıyorsunuz. Adres defterinde size böyle bir ekran çıkıyor. İsterseniz adres listesine belirtilen sayıda öğeyi göstere tıklayarak tüm eklediğim, bakın 24 tane öğe var benim buraya eklediğim. Bunların tamamını bu şekilde görüntüleyebilirim ve 2000'e yakın adres ekleyebiliyorum. Şimdi burada kullanıcı ekle, bir kolay giriş var, bir de ayrıntılı giriş var. Ben hep kolay girişi kullanıyorum. Benim için daha kolay. Kullanıcı ekle butonuna tıklıyorum. Ve daha sonra temel bilgiler kısmı mecbur seçili geliyor. Bunu çıkartamıyorsunuz. E-postaya nasıl tarama yapılırı ayrı bir videoda anlatmıştım. Bu videomuzda anlatmayacağım. Klasöre tarama bu videomuzda. Klasör hedefini işaretliyoruz. A klasörü hakkında bilgiler kaydedilebilir diyor. Bunu daha sonra şuradan alt kısımda sonrakine git diyoruz. Burada bir kayıt no açıyor. Buraya bir isim gireceğiz. Buraya ne gireyim? Tarama ortak diyorum. Tarama ortak. Kopyalıyorum. Buraya da tarama ortak giriyorum. Ve başlığın RST olması gerekiyor ortaklarda. Neden bilmiyorum ama başlık RST oluyor bunda. Daha sonra sonrakine git diyoruz. Burada yolu belirtiyoruz. Bilgisayar adı veya IP adresini yazıyoruz. Ben bilgisayar adı kullanıyorum. Atıyorum bilgisayarın adı Mustafa, küçük harflerle yazayım hatta. Mustafa 01 benim bilgisayarımın adı. Daha sonra paylaşılan klasörümün ismi tarama. Bunun yolunu belirtiyorsunuz buraya. Ya da masa üstünüzde tarama diye bir klasör açın. Ben hatta açayım. Tarama. Ve bunu herkese public olarak açın. Veya şunu yapabilirsiniz. Public olarak açmadıysanız. Bakın şu gelin yolu buraya yapıştırın. Bu şekilde de yapıştırabilirsiniz. Herkese açıksa sorun olmaz. Yine çünkü oraya sadece tarama yaptırıp geri alabiliyorsunuz. Oturum açma kullanıcı adı. Bunu eğer ortakta yapıyorsanız bir kullanıcı adı belirtin. Yani bu kullanıcının adı ne olsun? Şey olsun. MyCopier bizim firmanın adı. MyCopier'dan aldık printer'ları. Buraya da 1 2 3 4 5 6 olsun şifresi. 1 2 3 4 5 6 olsun, tamam mı? Bunu daha sonra sonrakine git diyorsunuz. Ve atıyorum bu A'daysa, atıyorum network'te ise, file server'da ise file server'ın IP'si şey olsun 192 168 Nokta ya da kaç olsun? 80.20 olsun file server'ın ismi. File server'a da yetkili kullanıcı bu olsun. Sonrakine git derseniz tabi burada yol gerekli diyor. Şu an yolda hata verdi. Yolun doğru olmazsa hata verir. Buraya da tarama diyorsunuz klasörün ismini. Sonrakine gidip tamamlayabilirsiniz. Yani file server'a taramak işlemi, yapma işlemi bu kadar basit. Ricoh printer'larda yaptığımız işlem, ana sayfaya tekrardan dönelim. Yaptığımız işlem şu. Aygıt yöneticisi, adres defteri. Adres defteri altında kullanıcı ekleye geliyoruz. Hatta bunu 2011'de de göstereyim. Oturum açalım bir admin olarak. 2504, 2504, 2011. Aygıt yönetimi, adres defteri. Burada geliyoruz. Kullanıcıya ekle diyoruz. Klasör hedefini seçiyoruz. Klasöre tarayacağız. Sonrakine gidiyoruz. Burada bir şey oluşturuyoruz. Ad, tarama, ortak team buna. Tarama ortak team. Bunu RST yapıp next diyoruz. Sonrakine git diyoruz. Buraya yolumuzu belirtiyoruz. 10.10.10.5 olsun. Slash tarama klasörü olsun. Bu file server'ın IP adresi olsun. Bu da file server'ın içindeki tarama klasörü olsun. Kullanıcı adı Mustafa olsun. Şifresi 1 2 3 4 5 6 diyelim. 1 2 3 4 5 6 diyelim. Ve sonrakine git deyip kurulumu bitirebilirsiniz. Bunun da SMB'de kalması gerekiyor. Yani Ricoh printer'larda klasöre bu şekilde tarama yaptırabilirsiniz. Umarım faydalı